Kendi yap. Net bir şey yok ama gündüzden mangal yakıldı. Arkadaş komşunun mangalını ödünç aldık geldik biz buraya. Gitmiş sanki kaçıyormuş gibi mangalı kaçıyormuş gibi. Mangalı biz eve gittikten sonra, burayı terk ettikten sonra belli bir süre sonra mangalın közünü döküyor kardeşim. Otlardan közle tutuşuyor, evim yanıyor. Benim cerememi çeksinler. Ev, yanan evin önünde. Dan ödünç almış.
Birlikte yaptınız öyle mi?
Vay be, biz gittikten sonra döküyor mangalın külünü.
Hani götürmek için değil mi?
Götürmek için külü. Ulan be adam ısla. Biz orayı ısladık komple. Sen de ısla. Sen de ısla be adam.
Burada mıydınız?
Benim yeğen fark etmiş, halal olsun.
Evde kimse yok değil mi o sırada?
Yok yok, evde duran yok. Elektrik yok, evde su yok. Ama bütün kurulu düzenim var. A'dan Z'ye bütün eşyalarım vardı.
Siz nerede kalıyorsunuz normalde?
Karacasu'da da kalıyoruz, burada da kalıyorduk.
Yani A'dan Z'ye her şey vardı evde.
Her şeyim vardı, her şeyimi kaybettim. 40 senemi boşa harcamış oldum. Ben 40 senede bir ev yaptım, o da burası. 3 oda, bir mutfak kardeşim.
Temizlediniz.
Evet.
Temizledik, taşınacaktık artık işte birkaç güne.
Elektriği suyu bağlatıp taşınacaktınız.
Taşınacaktık.
Şimdiye göçeceklerdim de katastrof olmayınca olmadı işte.
Tamam, gel, gel. Küller burada.
Biraz daha uzaklaşabilir miyiz şöyle? Burada mı yakıldı? Nerede?
Şurada mangalı göremedim. Özellikle mangal bakmaya gittim yukarıya.
Tamam Muhammed.
Ben buradan suçüstü işleyeyim. Bak, plastik, plastik kısmında yoğun yanma var.
Tamam. Kapı olarak diğer üstüne ortada. Aslen bu. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam.